Arkadaşlar hepinize merhaba. Sizlere bugünkü bu videoda diplomalar ne işe yarıyor, nasıl kullanmamız gerekiyor, nereden elde ediyoruz, bunlarla ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım dilimin döndüğü kadarıyla. Eksik bilgim varsa ya da yanlış bir bilgim varsa beni düzeltirseniz ya da beni aydınlatırsanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar bu diplomaları bazı etkinliklerde sıralama ödülü olarak oyun bize veriyor. Onun dışında Galebe Divanı'nda varislerimizi elçiliklere göndererek elde edebiliyoruz. Şöyle Galebe Divanı'na geçelim hep birlikte. Burada elçiliklerimiz var. İlk 3 elçiliklerimize varislerimizi gönderdiğimiz zaman efsanevi diploma elde edemiyoruz. Şöyle göstereyim. Normal diploma ve kıymetli diploma elde edebiliyoruz. Şöyle Venedik'i de göstereyim. Ama Rus elçiliğinden itibaren efsanevi diploma elde edebiliyoruz. Çocukları bu şekilde elçiliklere gönderdiğimiz zaman bir saat sonrasında çocuklar ellerinde diplomalarla birlikte geri dönüyor ve o diplomaları artık kullanabiliyoruz. Şöyle vezirlerimize bir geçelim. Öncelikle arkadaşlar işte Damat Çelebi'ye vesaire falan güç kullanmışım ben burada. Tabii ki oyunun ilk oynadığım sunucuydu. Çok fazla yanlış bilgilerim vardı. Atıyorum mesela şurada bir yeteneklere bir geçelim. Burada işte Melek Ahmet, Hoca Sinan, Tekeli Lala, üçlü mü? Evet, üçlü. Bu üçlüye mesela ben kullanıyordum. Niyeydi? Bana o zamanki işte daha oyun yeniydi. Yeni başlamıştı. Ve şöyle bir bilgi vardı. Hani buradaki fotoğrafta işte burada ne var? Melek Ahmet ve Hoca Sinan olduğu için işte o vezirlere kullanırsam daha fazla arıza elde edeceğimi söylendiği için bunları seçmiştik. Yani böyle bir bilgiydi. İşte vezirimizde işte neymiş? Damat Çelebi'yi seçmişim. Cariyeyi de bunun cariyesini seçtim. Bu şekilde bir hatalı bir oyun oynamıştım bu sunucuda. O yüzden niçin o güçlü, yani niçin bu kadar yeteneği var diye akıllarda soru olur diye böyle bir parantez arasında açıklamak gereği duydum. Geçelim diplomalara. Şimdi güç vezirimize geçtik. Uzmanlığa tıkladım. Uzmanlığa tıkladıktan sonra gelişime tıklıyoruz. Buradan Herhangi bir varisi seçiyoruz. Mesela burada üzüm varmış. Mesela isim üzüm. Buradan diplomalara geliştir tıklıyorum. Mesela 19 geldi. Burada bu 19 alıyorum. Üst tarafa korumaya alıyorum. Şu anda ben bunu kullanabilirim. Herhangi bir vezirimde. Mesela ne bu? Üzüm değil mi? İsim. Bir tane güç vezirine geçelim. Uzmanlığa tıkladık. Bakın burada var. Şu anda ben bunu buraya kullanabilirim. Bu şekilde kullanıyoruz. Tabii ki bize o sayı yeterli değil. Mesela nimete geldik. Nimete kullanalım. 14 politika geldi. 27 güç geldi. 30 bilgi geldi. Bilgi istemiyorum. Neyse şu kalsın bakalım. Şuna geçtik. 30 güç geldi. Tamam. Bunları kullanalım. Geldik buraya. Şu şekilde seçiyoruz. Uyum derecemiz 30'a çıktı. 59 oldu. 86'ya çıkardık. Şöyle bir durum var. Elimizdeki bu eğitmen jetonlarıyla birlikte bu eğitmen jetonlarını işte yapboz veriyordu. Başka diğer etkinliklerin marketlerinde görmüşsünüzdür parçacıklarını. Oradan alarak biriktirebiliriz. 5, 10, 15, 20 şeklinde bir yükseltmesi var. İlkini 5'te yükseltiyoruz. Bu önemli. Yeni bir yer açmamız gerçekten önemli. Neden önemli? Şuraya gelelim. Burada uyumları bir görelim bakalım uyum derecesine. Uyum derecesi 200 artı %2 diyor. Yani bu ne olmuş oluyor? 100 milyarlık vezirimizde ekstra 2 milyar buradaki diplomalar sayesinde, buradaki varisler sayesinde 2 milyarlık bir ekstra vuruş elde ediyoruz. Bunu tabii ki katlayabiliyoruz. İşte 200'den sonra 248 yaptığımız zaman bir ikilik daha geliyor, %4, %6, %8 bu şekilde çıkartabiliriz. Atıyorum burada en diyelim 440'a kadar geldik ve %12'lik bir %10 mu %12 mi bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, %12'lik bir buradan uyum kazandığımız zaman atıyorum 10 milyar vezirimiz vuruyor. 1.2'lik sadece varisler sayesinde elde edebiliyoruz. Yani bu güzel bir sayı. O kadar da hafif alabilecek bir sayı değil yani. 1.2 milyar ekstra vuruş elde ediyoruz. Ki bunu kızılla ya da yahut erçille birleştirdiğimiz zaman çok çok yüksek sayılar elde edebiliriz.
Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi diğer bir hesapta bir 5000'lik bir elmasımız vardı. Onları işte ticarette kullanmak istiyorum. Hadi geçelim bakalım oraya. Ne seçelim buradan? Bir kıyafet seçelim şöyle. Bakalım neler elde ediyoruz. Şanslı mıyız? Hep birlikte görelim. Cazibe geldi. Mektup geldi. Şu bildirimi kapatalım. Bir onlu deneyelim mi? Deneyelim bakalım. 3000 elması harcadık. 1200 elmasımız geri geldi. Evet, 1800 elmasımız geri geldi. Tek tek mi yapsam? Bir 10 daha mı açsak? Bir 10 da bir tane daha beleş veriyor. O yüzden bir 10 daha deneyeceğim bakalım. Kalan elması tekli açarız. Hadi aslanım, ver oradan bir güzel bir. Bu 30 bini çıkartan var mı ya? Yani gerçekten çok merak ediyorum. Ya da çıkarttıysa ne kadar da çıkarttı. 300 elması, 600 elmas. Güzeldi ama daha sonra kıyafet verdi. Son iki hakkımız. Bu kadar da şunları da bir alalım bakalım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bu videoda diplomalar ne işe yarıyor sizlere onlardan bahsettik. Onun dışında biraz elmas kullandım. Şansımızı denedik. Şanssız olduğumuzu gördük. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Oyunla ilgili herhangi bir eksiği olduğunu düşünenler ya da oyunu öğrenmek isteyenler falan varsa her türlü yardım edebilirim. Onun dışında yeni yeni videolar, yeni yeni konseptler bulmaya çalışıyorum. Umarım değişik güzel videolarla karşınıza gelirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum.